İstanbul nasıldı?
Yoğun, yorucu.
Gittin gezdin tabi.
Evet. Dinlemeden de buraya geldim ben.
Hı hı.
Ben yokken neler yaptın?
Sen yokken biz Ömer'le gece elektrik hortumlarını çektik. Bunun arkasında yalan söylüyormuşuz.
Yalan söylüyorlar sadece otur.
Bırak. Şurada aracın ortasında, annemin şu arka tarafında yukarıda ve burada aracın kendi orijinal sacın altında kalan şeyleri var. E, delikleri var. Kablo kanallarını, bunun hortumlarını bunun içinden geçirdik. Ayrıca şu yukarıdan da geçirdim. Hepsini bu hatlara koyacağım. Şimdi bunları ayarlıyorum. Bu hat deliklerini açıp kablo spirallerini içinden geçireceğim. Ondan sonra bütün atlamaları bu şekilde yapacağız. Gizli olacak. Dolap geldiği zaman hiçbir şekilde bize engel olmayacak. Sadece şurada bir deliğimiz yoktu. Zaten klima için önceden aracın orijinalinde bir kesim yapmışlar. Dışarıdan sadece sacı kestim ve bu şekilde getirdim. Bir de banyo tarafında ufak bir delik açtım. Şimdi bütün spirallerin içinden geçecek ve bunları da gizleyeceğiz. Daha sonrasında e, aşağıları gizlemelerini yapacağım. Sonra kava kontralarımızı yan taraflara kapatacağız. Biraz sıcak hava. İzmir'i de yaktılar sağ olsunlar. Üç kişinin piknik yapacağız muhabbetine bütün ormanlarımızı yaktılar. Siz arkadaşlar öyle olmayın. Lütfen dikkatli olun. Hava zaten çok sıcak. Yani mangal yapıyorsanız da düzgünce mangalınızı yapın, bitirin.
Lütfen dur.
Sonunda da söndürün.
Sigara içmeyin, sağlığa zararlı, doğaya zararlı, sıkı sıkı sigara.
Sigara çek şu arkadaşı da. Bak sigara içmeyin diyor ama kendisi içiyor. Zıkkım iç. Zıkkım iç. Uçan Hollandalı seni.
Düşme lan. Bas bas daha ona. Hı? Ona birazcık daha bas bence.
Azıcık. Gel, gel, gel. Tamam.
Aşağı indir. Hafiften indir.
Gerçi tutmuyor. Sen çek onu. Dur dur. Bekle, hiçbir şey yapma. Kaldır hafif. Bir. Kafana dikkat.
Tamam, şimdi oldu. İstediğini yap. Elleme artık.
Tamam, şimdi şu şeyi alalım.
Peki mi?
Hekiyi alalım. Yandı. Ömer.
Ne?
Bak, şunu da oturtturayım. İyi mi?
İyi, iyi olmaz mı? Close.
Döndür döndür.
Open muydu?
Evet, devam. Devam, devam. Devam.
Bir şey geldi.
Şu an açılıyor.
Ne kadar açılıyor?
Bayağı açılıyor.
Çevireyim mi ben?
Çevir çevir.
Sonda bitti. Çizeyim değil mi? Ne oldu? Korktun mu? Sprey boya lan bu, niye korktun?
Senin dövmeler kamerada iyi çıkıyor ama abi.
Öyle mi?
<laughs>
Artık öteki bizim ikinci yapacağımız karavanda daha büyük dövmeler çıkacak ortaya.
Düştü. Bu da sapasağlam olmuş ha. Ömer Bey ne yapıyorsunuz?
İyi ne yapalım ya. Başladık biz de karavan asıl işlerine.
Bu kampervan olarak mı geçiyor? Ne diye geçiyor bunlar?
Bu ee, nasıl diyorlar? Yok ya, neydi o? Offroad karavan olarak geçiyor bunlar.
Hmm.
Ama da bizimki daha geliştirilmemiş. Daha yeni başladık.
Sen ne yapacaksın peki buna?
Ben şimdi bunları komple temizleyeceğim. Yeni baştan boyayacağım, güzelleştireceğim. Ondan sonra yeni yuvasına göndereceğim.
Bak. Ne iki tane yazmış görüyor musun? Evet. Ano. Aa, bu arada şeyi de gösterelim. Buraya bir tane basamak yapayım sana. Ay. Bu arada şurada da aracı önceden koltuklarını yapan firma buralara metal parça kaynatmış. Çok güzel kaynatmış. Bunları da tesadüf buldum. Buralara da kablo çektim ama bunların arkası daha poliüretanlanmadı. Çünkü buraya ne yapacağımı tam bilmiyorum. Hortumu ona göre tekrardan şekillendireceğim. Buralardaki demirleri de açtım. Metaller şey olmasın diye antipas yerine sprey sıktım. O da işimizi görecek. Buralara da okuma ışığı ve prizler gelecek. Aynı şekilde oraya da yaptık.
Orada da güzel bir alanımız oldu.
Önde soruyorum bak şahit, ne zaman bitecek bu karavan?
Bitince.
Ne zaman bitecek? Hangi tarihte?
Bitince.
iki bin yirmi altıda görüşürüz arkadaşlar. O zaman kadar videoyu seyretmeyi sakın ve sakın aksatmayın. Bol bol güleceğiz, eğleneceğiz.
İşimiz gücümüz yalıtım oldu. Şunun kalan yerlerini de kapatalım. Orada yarım kalan alanımız vardı. Kapattığımız hekinin altını da yalıtımını tamamladık. Şimdi burayı tamamlıyoruz. Burada kablo hatlarını falan da çektim ben. Borularını daha doğrusu, hat demeyeyim, yanlış oldu. Şimdi bunların yalıtımını da yapalım. Bundan sonra kapatacağız.